Merhabalar, ben Hülya Mutlu. Yaşam boyu öğrenciliğin ve öğretmenliğin bitmesin sözüne bağlı kalmak üzere oluşturduğum Tam Üstüne Bastın yayın serisine hoş geldiniz. Yaz ayları girince bir miktar ara vermiştik. Yeniden döndük. Umuyorum önümüzdeki sene boyunca yaza kadar da düzenli bir şekilde devam ettirebiliriz. Bugün iletişimimizi nasıl iyileştirebiliriz sorusuna on maddeyle cevap arayacağımız bir yayın yapmayı hedefliyorum. Peki neden iletişim? İletişimin ontolojik bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Yani aslında varoluşumuzu gerçekleştirmek için iletişim olmazsa olmazlarımızdan birisi. Hikayemizi iletişim vasıtasıyla oluşturuyoruz ve biz bu hikayeyi doğru şekilde oluşturamazsak aslında o hikaye kendiliğinden de bir şekilde oluşuyor. Ve iletişim dediğimiz şey minimum iki kişinin müştereken geliştirdiği bir anlam. Doğru şekilde tasarlandığı zaman doğru anlama ulaşmak konusunda da bir fırsatı yakalamış oluyoruz. Ben aslında bu yayında biraz bununla ilgili ipuçları vermeye çalışacağım. on maddenin ilki insanların açlıkları. Psikolojide transaksiyonel analiz kuramının literatüre kazandırdığı açlıklar yaklaşımını çok kıymetli buluyorum. Eric Berne diyor ki insanların üç tür açlığı vardır. Temas açlığı, uyaran alma açlığı ve yapılandırma açlığı ve bu temas açlığı gerçekten çok varoluşsal bir şey. Hatta yine Berne'in sıvazlama dediği bir yaklaşım var. Diyor ki bir insanın varlığını gördüğümüzü, tanıdığımızı ima eden bütün hareketler ve bütün eylemler sıvazlamadır diyor. Tanınma ve bir insanı işte tanımaya yönelik verdiğimiz bütün tepkiler o insanın hem somatik yani bedensel hem de psişik yani ruhsal dengesini gerçekten çok ciddi şekilde etkiliyor. Örneğin selam almak, ismimizin söylenmesi, bir geri bildirim almak, takdir almak, bunların hepsi bize çok iyi geliyor. Ya da birisiyle karşılaştık mesela, o insanın hatırımızı sorması gibi. Ben insanların e, temaslar konusunda özellikle isimlerinin bilinmesini çok önemsediklerini düşünüyorum ve birçok insanın şöyle bir itirazı var. Ya ben isim öğrenme konusunda gerçekten çok kötüyüm diye. Açıkçası ben bunun bir metodolojisi olduğuna inanıyorum ve bu yayında bu metodolojiyi size söylemek istiyorum. Ben böyle sınıflara eğitim için ya da konuşma için gittiğimde eğer salondaki kişi sayısı yirmi beş otuzu geçmiyorsa bir kere de herkesin ismini öğreniyorum ve büyük bir şaşkınlık oluyor salonda. Bu benim zeka kapasitemle ilgili bir şey kesinlikle değil. Bir yöntem var, ben onu kullanıyorum ve şimdi size de onu anlatacağım. Kitabımda da bahsetmiştim.
Birincisi, bir insanın ismini sormak ve duymakla ilgili kısım. Aslında ondan önce başka bir aşama da var, onu da söyleyeyim. Şu inanç kalıbından çıkmamız gerekiyor. Ya ben isimleri öğrenemiyorum. Böyle düşündüğümüzde zaten beynin herhangi bir hazır bulunuşluğu olmuyor. Ben istersem öğrenebilirim demek lazım. Sonra sormak ve dinlemek. Aslında çoğu tanışma ritüeli esnasında isim söyleniyor ve büyük bir çoğunluğumuzun dikkati o an başka bir yerde olduğu için ismi duymuyoruz bile. O kısımda dikkatle ismi dinleyin lütfen. Hatta ben duyamadığım zamanlarda isminizi tekrar alabilir miyim diye soruyorum. O kişi ismini söylüyor. Peki sonrasında işte asıl kritik kısım orada başlıyor. Diyelim ki bu kişi dedi ki benim adım Can. Hemen onu en yakın arkadaşlarınızdan Can'la kodluyorsunuz. Diyelim ki dedi ki benim adım Nehir. Bildiğimiz Nehir'le kodlayabilirsiniz. Benim adım Mustafa Kemal dedi. Mustafa Kemal Atatürk'le kodlayabilirsiniz. Bu kodlama ve eşleştirme çok hızlı yapmamız gereken bir şey. Ve hemen arkasından ise ismi hatırlama sürecini çok kolaylaştıracak başka bir şey. O kişiye olabildiğince hızlı bir şekilde birkaç defa ismiyle hitap etmek. Kullanmaya başladığınızda bir bakıyorsunuz ki hemen içeride onunla ilgili bir nöral patika oluşmuş bile beyninizde. Ve daha sonrasında eğer hala ismi hatırlamakta güçlük çekenler varsa aranızda, buna rağmen notlar alabilirsiniz. Salonda köşede oturan şu renk giyinen kişi ya da muhasebede çalışan şu şu özellikteki kişi adı budur diye ve insanlarla karşılaştığınızda onlara isimleriyle hitap ettiğinizde ne kadar mutlu olduklarını görmek mümkün olacak. Şimdi birinci madde teması şöyle bir kenara bırakalım. İkinci maddeye doğru geçelim. İkinci madde gülümsemek. Bu hem kişisel hayatımızda hem profesyonel hayatımızda yine çok basit ve güzel temaslardan birisi. İnsanı çok çekici, özgüvenli, neşeli, keyifli gösterir ve güler yüzlü insanlar bir şekilde daha çok sevilirler. Aranızdan bazılarınızın izlemiş olduğunu tahmin ediyorum. Robbie Williams'ın başrolünü oynadığı bir film vardı. Doktor Patch Adams diye. Ben bu filmi çok keyif alarak ve gülümsemeyle iletişimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha idrak ederek izlemiştim. Spoiler gibi olmasın ama filmde hem doktorluk hem de palyaçoluk yapan bir hekimin gerçek hikayesinden bahsediyor. Tıp eğitimi alan başroldeki kişi Patch Adams şunu iddia ediyor. Diyor ki insanların eğer şartlanmış tepkilerini değiştirebilirsek iletişimin bütününde bir değişiklik yapabiliriz. Hakikaten de hem hastalara hem de yolda gördüğü insanlara tanısa da tanımasa da güler yüzlü bir şekilde selam veriyor, merhaba diyor ve çok farklı bir iletişim döngüsünün oluştuğunu görmek mümkün oluyor. Ben size Bir de TEDx konuşması önermek istiyorum. Bir sağlık uygulaması olan HealthUp'ın kurucusu Ron Gutman ciddi bir araştırma yapıyor. Kaliforniya Üniversitesi'nde okuyan bir grup öğrencinin yıllıklarını inceliyorlar. Orada gülümseyen, daha az gülümseyen ve hiç gülümsemeyen öğrencileri kategorilere bölerek hayatlarını nasıl geçirdikleriyle ilgili, işte başarıları, mutlulukları, yaşamdaki ilişkileriyle ilgili bilgilere ulaşmaya çalışıyorlar ve gülümsemenin insanın aslında hem yaşam süresi hem de yaşam kalitesiyle ilgili çok olumlu katkıları olduğunu öğreniyorlar. Bu yayını da aşağıya bırakalım. İzlemek isteyenler TEDx'in sayfasından izleyebilirler. Evet, şöyle başladık. Birincisinde temaslar dedik ve özellikle insanları tanıdığımızı göstermenin, isimleri bilmenin ne kadar önemli olduğunun altını çizdik. İkinci maddede yine bir temas olan gülümsemeden bahsettik. Üçüncü maddemiz ise ön yargılar. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Diyor ki, haydi ben bensiz geleyim, sen de sensiz gel. Ne kadar zor değil mi? Herhangi bir buluşmaya ya da herhangi bir şekilde bir masaya oturduğumuzda ön yargılarımızı da götürüyoruz ve o ön yargıların bir kısmı halo etkisi dediğimiz pozitif ön yargılar. Bu bazen memleketçilik olabiliyor. Bazen bir şekilde bizim mahalleden birisi olabiliyor. Bazen cinsiyetinden, bazen dış görünüşünden küçük bir bilgi kırıntısını alıyoruz ve o bilgi kırıntısından yola çıkarak hızlı bir şekilde bu kişi, bu kurum, bu durum iyidir diyoruz. Horn etkisi ise bu fenomenin tam tersi. Yine küçük bir bilgi kırıntısını çekiyoruz ve tam tersi bir karar çıkarıyoruz. Diyoruz ki bu kötüdür, bundan korkmak lazım, uzak durmak lazım. Bunu hiç sevmedim. Tabii ki ön yargılarımız faydasız değildir. Çoğu zaman işlevsel olabilirler. Ancak iletişim esnasında sıfırdan başlayabilmek ve bir beyaz kağıt gibi görüp ufak ufak notları almak gerçekten çok önemli bir yaklaşım diye düşünüyorum. Ön yargıların bizi sıkça yanılttığı aşikar. Hatta Agatha Christie diyor ki aslında çok azımız gözüktüğümüz gibiyiz. Bazen göz dediğimiz organımızın çok hızlı algıladığını fark etmiyoruz ve hemen göz ve görme duyusu bilgiyi aldıktan sonra beyin işlemeye başlıyor ve bakın milisaniyeler içerisinde o kişiyi sadece görmekle kalmıyoruz. Sevip sevmediğimizle ilgili fikirler de oluşuyor ve Ledox'a göre bu bilincimizin bilinçsiz bir tarafı ama kararlarımızda çok ama çok etkili. Dolayısıyla biraz ön yargılardan da kurtulmak lazım. Hatta biz e, Okan Bayülgen'in Muhabbet Kralı programında halo etkisi üzerine uzunca sohbet etmiştik konunun uzmanlarıyla. O yayını da bunun altına bırakırsak konuyla ilgili merakı olanlar belki de YouTube'dan izlemek ya da podcast olarak da yayınlamıştık diye hatırlıyorum, dinlemek isteyebilirler. Şimdi üç maddeyi arkada bıraktık. Sıra dördüncü maddede. Dördüncü madde üslup.
Osmanlı'da şu iki tabir benim çok hoşuma gider. Diyor ki lisan-ı münasip ve sürçü lisan. Yani bir şeyi derli toplu, kırmadan, incitmeden söylemek lisan-ı münasip tabir edilirken tam tersi karşı tarafa kendini iyi hissettirmeyecek kelime ve cümle seçimlerimizin yıkıcı etkilerinin olması sürçülisan olabiliyor. Ve hatta yine Osmanlı'da medreselerde ilmi siyaset diye bir dersin anlatıldığı söylenir. Bu derste öğrencilere meslekleri her ne olursa olsun iyi ve etkili konuşmanın dinamiklerini anlatırlarmış. Ben bunu duyduğumda gerçekten çok üzüldüm. Çünkü bana kalırsa şu anki eğitim sisteminde iletişim ve duygusal zeka ile ilgili yetkinliklerle tanışmamız gerçekten çok ilerleyen yaşlarımıza denk geliyor. Hatta şanslıysak denk geliyor. Yani kişinin bir kişisel merakı ya da çalıştığı kurumun bu anlamda önemli bir katkısı ya da yapılandırılmış programları yoksa hayatı boyunca da tanışmamış olabiliyor. Bir bakıyorsunuz iş hayatında sürçülisan eden, diplomasi hünerini kullanamayan, çatışmadan çatışmaya koşturan bir sürü insan var. Ben burada size bir kitap tavsiye etmek istiyorum. Marshall Rosenberg'in Şiddetsiz İletişim kitabı, şefkat dili kullanmanın, doğru üslupla konuşmanın dinamikleriyle ilgili gerçekten güçlü içgörüler kazandırıyor. Evet, beşinci maddemize geldik. Umuyorum şu ana kadar anlattıklarımızın faydası oluyordur. Dinlemek. Aslında daha anne karnında sahip olduğumuz bir yetkinlik doğduktan sonra yavaş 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 kaybediyoruz ve enteresan şekilde de gündelik bir zaman dilimini düşündüğümüzde zamanımızın yüzde yetmişi, yüzde sekseni bir iletişim içerisinde geçiyor ve bunun araştırmalara göre yüzde beş ila sekizinde yazılı iletişimi kullanıyoruz. yüzde on on beş okuma, yüzde otuz otuz beş konuşma ve yüzde kırk beş ellilik bir dilimini dinlemeyle geçiyoruz. Ve aynı araştırma enteresan başka bir vurgu da yapıyor. O yüzde kırk beş ellilik dilimin sadece yüzde yirmi beşinde gerçekten dinliyoruz ve dinlemenin önüne bir sürü engel koyuyoruz. İlk engel, ya ben zaten biliyorum. Doğan Cüceloğlu Hoca'nın güzel bir sözü vardı, şöyle söylüyordu. Kendiyle dop dolu olan bir insan hiçbir şey öğrenemez. O yüzden Yunus'a hocasının ilk verdiği ödev olan ben bilmem yaklaşımını benimsemenin çok daha faydalı olduğunu düşünüyorum. O zaman çocuksu bir merakla anlatılanı dinlemeye de teşne oluyoruz. Bir başkası işte zihnimizin içinde bir evliyadır, bir eşkıyadır fark etmez konuşan sesler var.
Hatta Ferda kitabında Ebru Cündibeyoğlu o zihinde konuşan sesler için İtalyan ailesi metaforunu kullanmış. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten de farklı farklı bir sürü ses çıkıyor ve bilinçli seçimler yaptığımızda o sesleri kısabilme imkanına sahip olabiliyoruz. Çünkü o sesler sürekli devam ettiğinde karşımızda konuşan kişiyi duyamıyoruz. Ya da dikkat mesela çok önemli bir şey ve dikkatimize sahip çıkmayı öğrenmemiz lazım. Dikkat gün içinde oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya kayıyor. Hatta Budistler onu bir maymuna benzetiyorlar, oradan oraya zıplayan. Bunun için de bilinçli farkındalık çalışmalarının çok etkili olduğunu düşünüyorum. Yani dinlememizi yeniden toparlamak istiyorsak biraz bilinçli farkındalık çalışmalarına vakit ayırmakta fayda var diye düşünüyorum. Ya da bazen şöyle oluyor. Ya sıra bana gelse de ben bir konuşmaya başlasam, sıra bana gelse de ben bir konuşmaya başlasam, işte aklımıza bir soru geliyor, onu sorayım ben diye. Bunları park etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. O an merakla, dikkatle karşı tarafı dinlemek gerçekten önemli bir marifet. Bazen de konuşanın anlattıklarını dikkate almadığımız için dinlemiyoruz. Ve yine size bir TEDx konuşması tavsiye edeceğim. Ben çok etkilenmiştim. Kendini ses uzmanı olarak tanımlıyor Julian Treasure. Yayının altına da bırakalım biz bunun linkini. Ve hatta şunu söyleyeyim size. Bütün dış uyaranlardan uzaklaşarak Treasure'ın konuşmasını güçlü bir dinlemeyle izleyin lütfen. Ve orada başlarken şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki İngilizce, We are losing our listening. Dinlememizi kaybediyoruz diyor. Ya bu söz benim o kadar kalbime işliyor ki gerçekten çok doğru ve o konuşmasında bize beş tane de yöntem veriyor. Size çok net söyleyebilirim. Treasure'ın verdiği yöntemler basit, gün içinde tekrarlayabileceğimiz, uygulayabileceğimiz yöntemler ve eğer uygularsanız birkaç ay içerisinde çok daha dikkatli dinlediğinizi görüyorsunuz. Ve dinleyince ne oluyor? Malcolm Gladwell ne güzel söylüyor. Diyor ki, Davut ve Golyat'ta söylüyor bunu. Dinlemeyi öğrendin çünkü öğrenmenin başka bir yolu yoktu. Dolayısıyla dinlemek gerçekten çok çok kıymetli. Ve sırada altıncı madde konuşmak var. Derli toplu, düşüncelerin tozunu alarak temiz konuşmak, boş konuşmamak, çok konuşmamak, usulüne uygun konuşmak, yerine ve zamanına göre konuşmak gerçekten önemli beceriler. Hatta Eflatun konuşma aklı kullanma sanatıdır diyor. Ne yazık ki bazı insanlar çok konuşuyorlar. Sokrates'e bir gün bir öğrenci gidiyor, diyor ki senden belagat üzerine, etkili konuşma üzerine dersler almak istiyorum. E tamam olur diyor. Ne kadar? İki altın. Adamın gözler böyle kocaman açılıyor. İki altın nereden çıktı ya, ne kadar pahalı. Benim bir arkadaşım sana geldi, ona bir altın demişsin. Evet doğru diyor.
Doğru, çünkü senin başka bir problemin var. Sen o kadar çok konuşuyorsun ki benim sana önce susmayı, sonra konuşmayı öğretmem gerekecek. Ve aldığım çok değerli tavsiyelerden birinin şu olduğunu düşünürüm. Oturduğun masalarda hiçbir zaman en fazla konuşan kişi sen olma. Eğer sesiniz sürekli gök kubbeyi sarıyor ve bir ortamda sürekli siz konuşuyorsanız orada bir problem var demektir. Ve konuşma esnasında akıcı, zengin bir kelime haznesiyle konuşmak da konuşmayı zenginleştireceği için kıymetlidir. Tabii bu konuda doğal yetenekleri olan insanlar var. Fakat bu çok geliştirilebilir bir beceri. Bol bol kitap okumak, bol bol pratik yapmak hakikaten çok önemli. Ben pratik yapmanın gücüne çok inanıyorum. Muhammed Ali'ye soruyorlar, bu kadar başarılı bir boksör olmayı neye borçlusunuz diye. Üç şeye diyor. Practice, practice, practice. Yani bir şeyle ilgili ne kadar çok pratik yaparsak o konuda ustalaşma ihtimalimiz o kadar yükseliyor. Yedinci maddeye gelelim. Yedinci madde sorular sormak. Soru sormak iletişimde muhatabın ne düşündüğünü, ne hissettiğini, e, anlamak konusunda gerçekten değerli bilgiler verirken diyaloğu zenginleştirir ve aslında bir konuyu monolog olmaktan da çıkarır. Soru sorma, e, bir insanın çok gelişmiş bir merak duygusu olduğunu gösterir ve ben bunu gerçekten çok, e, kıymetli buluyorum. Ne yazık ki bazı insanların zihninde soru sormak hani az bilgiye sahip olmakla ilişkilendirildiği için ben soru sormayayım diyebiliyoruz. İskoç teknik direktör Alex Ferguson diyor ki ben futbolculara çok soru sorarım takıma. Soru sormak çok kıymetlidir. Bir an bir soruyu sormak sizi belki o anlığına ahmak gösterebilir. Bu sadece birkaç saniye sürer. Ben birkaç saniye ahmak kalmayı bir ömür ahmak kalmaya tercih ederim diyor. Soruların bolca sorulduğu ortamda güçlü yaratıcılık da ortaya çıkıyor. O yüzden aile içinde de iş hayatında da bolca özellikle açık uçlu sorular sormayı hararetle tavsiye ediyorum ve geliyoruz sekizinci maddeye. Sekizinci madde empati. Aslında bizdeki en güzel tanımıyla halden anlama. Az önce bir vurgu yapmıştım, kendisiyle dopdolu olmak diye. İşte o kendiyle dopdolu olan insanlar empatiyi çok bilemezler. Çünkü dikkatlerini karşı tarafın ihtiyaçlarına çok da fazla veremezler. Ve empatiden uzak davranışlar neler derseniz, mesela öğüt vermek, ders vermek, sürekli teselli etmek. Kişi, e, bir acıya, bir ızdıraba gark olmuşken hemen kendi hikayesini anlatmaya başlamak. Seni çok iyi anlıyorum, benim de başıma gelmişti, o zaman ben de çok üzülmüştüm. Belki de biraz biz empatiyle sempatiyi de karıştırabiliyoruz. Aslında empati hiçbir şey yapmaksızın karşındakini şefkatle anlama çabası.
Fakat hiçbir şey yapmamak da değil. Orada bir ihtiyaç var. O ihtiyacı görmek ve ona dair bir adım atmak. Daniel Goleman'ın empatik ilgi dediği, tamam beni anladın, yani hastayım ama bir adım daha atıyorsun. Hastayken bana kalkıp bir çorba getiriyorsun. İşte o, e, empatik ilgi oluyor. Anadolu'da güzel bir söz vardır. Derler ki can cümleden azizdir. Ötekinin derdiyle dertlenmeyi bilen de pek azdır. Ötekinin derdiyle dertlenmeyi sözde değil de özde bilmek, e, gerçekten çok önemli. Empati kurup kurmadığımı nasıl anlayabilirim? Karşı taraf anlaşıldığını hissettiyse o diyalogta gerçek bir empati oluşmuştur diye düşünüyorum. Ve dokuzuncu maddede sözsüz iletişimden bahsedebiliriz. Biz bazen susarız ama beden, jestler, mimikler, mikro mimikler, nefesimiz hepsi bir sürü bilgi vermeye devam eder. Ee, sözsüz iletişimin dinamikleri hiç konuşmadan, e, bağ kurmaya vesile olabilir ya da tam tersine de. Bazen oluyor ya hani ya ne oldu bilmiyorum ama ben o kişiden hiç hoşlanmadım da diyebiliyorsunuz. Duyguların dışa vurumu bedenin hallerinde, mimiklerinde, bakışlarda kendini gösterebilir. Burada şunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zannetme, farz etme, sor yaklaşımı iletişimde çok güçlü bir yaklaşımdır. Karşı tarafın beden diline bakarak bir takım anlamlar çıkarmak her zaman doğru olmayabilir. Başka bir podcast ya da işte YouTube için çekim yaptığımda, e, beden diliyle ilgili detaylı biraz bilgiler de vermek istiyorum. Ve son madde duyguları yönetmekten bahsedebiliriz. Düşünüyorum o halde varım diyen Descartes elbette ki haklı. Düşünmek çok önemli. Ama bir de Descartes'in yanılgısı, e, diyen Antonio Damasio var. doksanlı yılların başında yazdığı kitabında dedi ki evet düşünce önemli ama duyguları da yabana atmayın, duygulara da iadeyi itibar yapın. Duygularımız performansımızı çok etkiliyor ve duygularımız iletişimimizi de çok etkiliyor. Özellikle duygularını tanımak, duygulara, yıkıcı duygulara kapılmamak. Mesela neler olabilir o? Haset, fesat, kibir, çaresizlik, umutsuzluk, kendini suçlama, öfke, kızgınlık, suçluluk, yalnızlık. Duygular, özellikle bu zorlayan zamanlarda ortaya çıkan, stresli hallerde ortaya çıkan duygular bize bir takım komutlar verirler. Özellikle iletişimle ilgili. Kalk şunu yap, bunu yap, WhatsApp'tan engelle, sil.
Aç telefon, ağzına ne geliyorsa say. Lütfen duygularınızın verdiği komutları ciddiye almayın. Hatta şöyle o komutlarla konuşun. Şu anda seni dinlemeyeceğim. Benim biraz zamana ihtiyacım var. Biraz dışarıda gezebilirim. Biraz nefes alabilirim. Bu konuyu biraz erteleyebilirim. Hemen bir reaksiyon göstermek durumunda değilim. Yani duygularına dürüst olmak, duygularına turist olmaktan çok daha iyidir. Duyguyu hissettiğimizde, evet şu an ben bu duyguyu hissediyorum ve bu da bana bir bilgi veriyor. O bilgiyi okuduğumuzda zaten ihtiyacımızı görmeye başlıyoruz. Sonra o ihtiyaca uygun şekilde davranabilecek imkanı yaratabiliriz. Burada tabii şunu da söyleyeyim. Başkalarının da duygularını fark etmek çok önemli. Bazen iletişim kurarken siz o konuyla ilgili konuşmak istiyorsunuz ya da yüzleşmek istiyorsunuz ya da restleşmek istiyorsunuz ki benim iletişimde asla ve kat'a tavsiye etmediğim şey restleşmektir. Restleşmek iletişimin en büyük katillerinden biri diyebilirim. Orada da şu an doğru zaman değil, şu an karşımdaki kişi bir hazır bulunuşluk halinde değil diyebilmek gerçekten çok önemli. Ben bu yayında on maddeyle iletişimde katkısı olacak bazı noktaların altını çizmeye çalıştım. Umuyorum sizin açınızdan da faydalı olmuştur. Yayının altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Bu yayından istifade edeceğini düşündüğünüz eş, dost, akraba, arkadaş paylaşırsanız bilgiyi hep beraber elden ele gezdirip zekatını da ödemiş oluruz. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yayında görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.